Erk Acarer, yedi Ağustos iki bin yirmi bir, BirGün. Silah ve petrolden narko teşkilatlanmasına. Silah yatırımlarını, silahların nereye sevk edildiğini, petrolün nereden geldiğini ya da uyuşturucu rotasını izlerseniz, ülkede ne olduğunu ve siyasi iktidarın niteliğinin nereye evrildiğini de anlarsınız. A K P, iktidara geldiği günden beri inşaat sektörüne sadık kaldı. Neoliberal, siyasal İslamcıları özetleyen en iyi klişelerden biri, inşaat ya Resulallah ifadesiydi. Fakat işlerin tamamen inşaatla yürümeyeceği anlaşıldı. iki bin onda Suriye'de başlayan çatışmalarla savaş ekonomisi keşfedildi. Bu Neo-Osmanlı ve ümmet fikriyle jelatinlendi ve topluma sunuldu. Savunma şirketleri fetih ve vatan savunması propagandalarıyla birlikte şişti. iki bin yirmi Defense News Top yüz listesinde yedi Türk firmasının olması zirvenin göstergesidir. Türkiye'de silah, güvenlik ve savunma işi Sedat Peker'in anlattıkları çerçevesinde aracı faaliyetlerle de şekillendi. Savunma Sanayi Başkanlığı, İstihbarat ve İçişleri Bakanlığı ile ortak bir havuz oluşturduğu anlaşılan Ekba Holding'in sahibi Cihan Ekşioğlu, iddiaya göre İsrail firmasından aldığı üç milyon dolarlık yazılımı elli milyon dolara devlete sattı. Yurt içine mermi, üçüncü dünya ülkelerine silah satışı işin ya da havuzun parçasıydı. İktidar paydaşı Sancak Grubu ve sarayın öteki damadı Selçuk Bayraktar'ın teknoloji şirketi kaynakları iyi kullandı. Bu yasal yollarsa hem kamu kurumlarının içini boşalttı hem savaşları körükledi. Yandaş ve aile servet kazandı. Türkiye'nin son savaş oyunu bölgesi Libya'daki İHA ve SİHA'larla B M C tanklarına bakmak bile yeterliydi. Silah işi kaçak üzerinden de şekillendi. Eski Doğu Bloğu ve eski Yugoslavya ülkelerinden alınan silahlar sayısı mantar gibi çoğalan Türk savunma şirketleri tarafından pazarlandı. Ukrayna ya da Sırbistan'dan Suriye ve Libya'ya uzanan çizgide yine bir havuz sistemi oluştu. Bugün ısrarla Ukrayna'dan istenen ve silah kaçakçısı olduğu iddia edilen Özel Kuvvetler Komutanı Subayı Gökhan Nuri Bozkır gibi isimler henüz üç yıl önce Türkiye'de kurulan savunma şirketleriyle iş yapıyor, o şirketlerse Savunma Sanayi Başkanlığı'yla çözüm ortaklığına giriyordu. Ekonomik kaynaklardan biri ise petroldü. IŞİD, Suriye'de sadece savaş vekaletinin değil, ekonomik vekaletin de bir parçası oldu. Aracılar kazandı ve yine havuza para aktarıldı. Açık kaynaklar bile IŞİD petrol ortaklığında kimlerin kazandığını anlatır. Ama bu karlı iş hem yüksek riski hem de IŞİD'in etki alanını yitirmesiyle çabuk bitti. Fakat izlerinin silinmesi mümkün değil. Petrol gibi silah işinin de tadı kaçtı. iki bin yirmi Defense News Top yüz listesindeki yedi Türk firmasının iki bin yirmi birde ikiye düşmesi bunun sağlaması. Zirve yılları geride kaldı. Peki artan ekonomik kriz hangi yeni sektöre yatırım yapılmasına yol açtı dersiniz? Hem sorunun cevabını, hem iş yapanları, hem de ortaklıkları görmek için Fortaleza Pinto Martins Havaalanı'na gitmemiz yeterli. dört Ağustos'ta Türk jetinde bin üç yüz dört kilo kokain yakalandı.
A C M Air pilotu ve İspanyol yolcu tutuklandı. Olay gerçekleştikten kısa bir süre sonra yaptığımız haberle kamuoyuna uçağın nihai hedefinin Brüksel olduğunu duyurmuştuk. A C M Air'ın açıklaması bilgiyi doğruladı. Ancak başka noktalara da dikkat çekmiştik. Emin olun bunları da uçağı çalıştırıp kaçmak isteyen V D adlı pilotun soruşturma evrakından okuyacağız. Yine de bir kez daha anımsatalım. Uçak Şehmus Özkan'a ait. A C M yöneticisi Çiğdem Özkan bir dönem A K P aday adayıydı. Özkanlar iki bin on dokuzda kaçakçılık ve yolsuzluk şaibeleriyle kapatılan Affan Petrol'ün sahibiydi. Esas faaliyeti acentecilik olarak görünen şirket iki bin on sekizde bir milyar elli dokuz milyon T L ile vergi borcu rekortmeniydi. Hacizden kaçmak için konkordato ilan edilmişti. Bu iki bin on yedide devlete ait T C GAP ve T C ATA uçaklarını satın almış olmasından da anlaşılıyordu. Kokainle yakalanan T C GAP, Savunma Sanayi Müsteşarlığından alınmış ve yeni ismiyle T C G V B olarak tescil edilmişti. Uçak Turgut Özal döneminden kalma. Herhalde ülkede kokain taşıyan uçaklar yangın söndürme uçaklarından daha dayanıklı oluyor. Mürettebattaki pilotun isminin V D olduğuna da operasyondan hemen sonra dikkat çekmiştik. Aynı zamanda önemli bir iddiayı da gündeme getirmiştik. V D emekli bir komutan. Önemli bir ameliyat geçirdi. Havacılıkta rahatsızlığı nedeniyle emekli edilen kişinin lisansı iptal ediliyor. Peki V D'ye sivil havacılıktan nasıl olup da yeni lisans çıkartıldı? Herhalde bu da sorgu ve iddia tutanaklarına yansıyacaktır. Savunma Sanayi Müsteşarlığından alınan uçak bizi başka şüphelere de götürebilir mi? Mesela silah işine. Ethem Sancak'ın Şehmus Özkan'la dostluğu bu perspektiften ilginç bir nokta. Özkan ailesinin petrol işiyle ilgilenmesi de şaşırtıcı. Savaş politikaları temelinde sektörlerin silah ve petrol sırasıyla kurulduğunu aktarmıştık. Petrol işi sırasında Özkan ailesine ait A F N plakalı bir aracın görüntülerini de yayınlamıştık. Hem de konsolosluk plakası olarak tescillenen C C koduyla. Şimdi bazı işler bitti. Acaba bu nedenle mi aylardır bu kadar yüksek miktarlarda uyuşturucu yakalanıyor? Daha önemlisi Türkiye iyiden iyiye illegal işlere mi düştü?